Merhaba arkadaşlar. Bugün bir karantina vlogu başlamak istedim. Böyle günlük şeklinde. İşte bugün birinci gün olacak.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
Ben odamı toplamaya başladım. Size göstereyim. Burada kitaplarımı böyle düzenlemeye karar verdim. Düzenledim böyle. Bak, bunlar kendi kitaplarım böyle özel. Bunlar okul kitaplarım ve okul defterlerim. Bunlar da böyle um, şimdi okuduğum kitap ve um, sürücü kursu için kurs kitabım. Bunlar da böyle işte okul blokları falan, college blokları. İşte burayı böyle boşalttım. Temizleyeceğim şimdi. Hmm. Ve burada görüyorsunuz her şeyi dışarı attım, böyle bakacağım. Neyi kullanacağım, neyi kullanmayacağım. Um, işte burası daha böyle. Kardeşim buranın içine de bakmak istedi. İşte buranın içinde böyle avır zıvır eşyalar var. Resimler var arkadaşlarımla. Ve öyle işte şarj falan.
Helen.
Avır zıvır bu. İşte görüyorsunuz burayı böyle düzenledim. Burayı böyle boşaltmıştım. İçerisini sildim. Sonra buraya geçeceğim. İşte böyle her şeyi aldım. Buraya attım. Ve burada böyle defterler falan var. Bu da süpürge makinem. Diğer uzun ucu aşağı kaydı yatağın altına. Ee, işte burada daha böyle ıvır zıvır ufak tefek eşyalar var. Bunların yerini de daha düzelteceğim ve yerine koyacağım. <laughs> Gözlüğüm burada. Ve bu da böyle temizlik aletim. Temizlemek için. Ve, ve benim çiçeklerim, çiçeklerimi çok seviyorum. Çok güzel çiçekler. Çok seviyorum. Şimdi buraya indirdim ve sonra burayı topladığım zaman çiçeklerimi yine buraya yerleştireceğim. Evet. Şimdi işte toparlayayım. Sonra size bitmiş halini gösteririm. Kusura bakmayın, kameramın şarjı bitti. Onun için şimdi telefonumu da almam gerekiyor videomu. Size etrafı gösterecektim. Çünkü şimdi biraz toparladım burayı. Gördüğünüz gibi böyle buraya tek kalemlerim, böyle bir bilmiyorum Türkçesini <laughs> ve Yankee Candle'ımı bıraktım. Bunlar da böyle okul kalemlerim falan. Çiçeklerimi buraya indirdim. Ben bunları başka zaman yapacağım çünkü çok şey var içinde. Bakarım neler lazım neler lazım diye. Burayı da işte göstermiştim. Buralar zaten düzenliydi. Ama buraları daha düzelttim. Aşağısı boştu dedim, çantalarımı buraya asayım. Çünkü çantalarım hmm, Buradaydı. Çantam burada böyle asılıydı. Hiç hoşuma gitmemişti. Hmm, öyle işte. Bunları da şimdi aşağı indireceğim, götüreceğim. Çünkü ım, bunlar önemli değil, lazım değil artık odamda. Sonra süpürgeyle etrafı çekeceğim. Yatağımı yine düzelteceğim çünkü çok kötü gözüküyor. Ve öyle işte.
Flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm.